Nasıl?
Aa, ben size göstermedim onu. Dur. Bekle. Yusuf geldi ya geçen gün raflar için. Bana böyle bir hediye düşünmüşler. Hani ya, hep yanımda duruyor ya yine e, şey sandalye. Böyle bir şey yapmışlar. Böyle patiler var burada. Burada Şimon'un fotoğrafı var. Bu da şimşeği, şimşek ikonu. Bak arkada da bu var. Yav miyav. Koltuğun böyle buralarında şimşek yazıyor, Necmiye yazıyor. Hani yanda boş durmasın diye böyle bir şey düşünmüşler. Sağ olsun. Şurada dursun. Zaten hep bu açıda duruyordu. <clears throat> Devam ediyorum. Teşekkürler Yusuf'cum. Emeği geçenlere de teşekkür ederim.